Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Herkese hayırlı cumalar olsun. Yine herkese selam olsun. Bugün ne yapıyorum? Bugün pişi yapacağım arkadaşlar. Şöyle yarım bir paket mayanın yarısını koydum. Toz maya. Tuzunu koydum. Hamur pişi yapacağım. Mayalı bir hamur olacak. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Yoğurmaya başlayalım. İyisiniz arkadaşlar. Herkes iyidir inşallah. Bize soracak olsanız çok şükür iyiyiz. Şöyle hamur kızartacağım. Ben hamuru dışarıdan almam, kendim yaparım. Orta bir hamur olacak. Çok yumuşak da değil, çok sert de değil. Kabardığı bayağı olur bu. Az gibi görünüyor mu? Epeydir yapmıyordum değil mi bunu? Pişi hamurunu. Arkadaşlar şöyle yoğurdum zaten oldu. Az daha yoğuracağım. Mayalansın, görüşürüz. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şöyle gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel oldu. Mayalandı ve şimdi bunu böyle masanın üzerine alıyorum. Mayalandı. Yarım bir saattir. Arkadaşlar biraz bunu böyle çok yumuşak yoğurmayın. Çünkü açılırken böyle eğer çok yumuşak yoğurursanız açamazsınız.
Şöyle. Mayalı bir hamur. Maya var, tuzu, su, başka bir şey yok. Yarım paket maya kullandım. Fazla gelir çünkü bir tane. Şöyle eşit olsun. Şöyle yağımızı göster şöyle tavaya yağımızı koydum. Yağımız ısınsın. Git şöyle. Şöyle. Çok ince de yapmayın. Çok ince yaptığınız zaman çok kuru olur. Şöyle ideal bu kalınlık. Şöyle. İstediğiniz boyutta yapın. Daha küçük, daha büyük. Şöyle. Şunları biraz daha küçülteyim. Tamamdır bence boyutları. Şöyle tepsiye alıp boyutları farklı çıkabiliyor çünkü kenar falan olduğu için. Kalın yerlerini biraz küçük kestim. İnce yerlerini daha büyük kestim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar yağımız test edelim. Evet, ısındı. Bunu daha böyle cıvık yoğurup küçük küçük de böyle koyabilirsiniz elle. Nasıl isterseniz. Ben böyle yapmak istedim bugün. Mayalı bir hamur olduğu için kabaracak. Çünkü. Şöyle. Şöyle kızarmaya başlasın. Altımızı biraz açalım. Dur. Evet.
Şöyle bir parça kızarsın. Kaç dakika oldu? Arkadaşlar şöyle kızarmaya başlasın. Tekrar görüşelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pişirmiş şöyle kabardı. Hem de bayağı güzel kabardı. Çok güzel oluyor. Çevirdik şöyle. Diğerlerini de kızartacağız. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Mayalı bir hamur olduğu için şöyle kızartacağız, size göstereceğiz. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şöyle göstereyim şöyle. Pişenler onlar. Burada pişiyor. Bu kadar daha var. Arkadaşlar çok bereketli oluyor. Gerçekten 1 kilo un bile değil. Ama o kadar bereketli ki mutlaka yapın, deneyin. Çok güzel oldu. Herkes denesin. Arkadaşlar lütfen Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına abone değilseniz hala abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Niğde Merkez'e herkese selam olsun. Görüşürüz.